Lakin yani 100 senelik, ben açık konuşayım ben. Burada Türklerin, Türk milletinin bir karambolunda kargaşasında yönetimi ele geçiren bir şahıs var. Sen bu şahsı ve rejimi öyle 100 sene sonra 100 senelik kemikleşmiş bir şey var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bile Anıtkabir'i ziyaret ediyor. Siz ne konuşuyorsunuz? İyi düşünün bakalım. Tweetlerle devrilir mi ya bu diktatörlük? Öyle bir şey olabilir mi? Bir daha düşünün. Olmaz öyle bir şey. Böyle video yayınlarıyla falan Kemalizmi deviremezsin sen. Ben değil, hiç kimse yapamaz böyle bir şeyi. Mustafa Armağan da yapamaz, Yavuz Bahadıroğlu da yapamaz, Ahmet Anapalı da yapamaz. Bu böyle olacak bir iş değildir. Şimdi ben size bir şey soracağım. Adam diyor ki acizane gelin diyor. Üçünüz beşiniz yayına diyor. Niye gelmiyorlar zannediyorsunuz? Ya 1'e 5. Aynı şeyi bak siz beni delikanlı gör. Ahmet Anapalı'ya sor. Bak gıyabında konuşuyorum. Arayalım sizin canlı konuşalım. Ahmet de aynısını söyler. Aç Mustafa Armağan'a sor. Yavuz Bahadıroğlu aynı. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi mesela çıkalım. 4 kişi. Ben Mustafa Armağan, Yavuz Bahadıroğlu kabul ederlerse Ahmet Anapalı 4 değil 100 tane Kemalist şey gelsin. Tarihçi gelsin. 4'e 100. Bak burada ben de peşi konuşuyorum. Bildiğim bir şey var. Karşı taraf bütün bunları niye kabul etmiyor? Geceleri gündüzleri Mustafa Kemal. Kitap yazıyorlar 2500 liraya. Veya 20 liraya 30 liraya. Sinan Meydan 2500 liraya satmıyor. 20-30 liraya önemli değil. Neden? Niye gelmiyor? Biliyor yıkılış o programdan başlayacak. Çöküş oradan başlayacak. Çünkü o program çekilecek ve YouTube'a atılacak. Seyredilecek. Bir tane bile hakaret eden olmayacak. Bir tane bile Atatürk heykeli yıkan falan orada olmayacak. Çok akıllı insanları bulacaklar karşılarında. Ve hiç sorulmayan şeylerin, hiç 100 senedir hiç konuşulmayan şeylerin orada açılacağını çok iyi biliyorlar. Ve artı bizim elimizde hiç açılmamış kartların olduğunu da biliyorlar. Gelmezler. Hiç düşünmüyor musunuz? Allah Allah. Yani Fatih Tezcan meydan okuyor. Gel diye. Oradan Sinan Meydan cevap veriyor Twitter'dan tırtık. O kadar. Neden bunlar yayına çıkmıyorlar? Ne kadar büyük fırsat. Al ülkedeki bütün anti-Kemalist, onlara göre deve dişi, tamam mı? Güçlü, hani kitlesi olan 10 bin lira 100 bin lira seslenen insanları Ulusal TV'ye, kendi mekanına, Halk TV'ye çağır oraya. Çıkalım. Oraya Nihat Genç falan filan alayı topu gelsin. Hepsi gelsin bir konuşalım. Kim Ulu Önder bakalım, kim kahraman. Peki neden hani bunu ben bizim analiz merkezi takipçileriyle dertleşiyorum. Yani bir şey anlatmaya çalışıyorum. Neden gelmiyorlar sizce? Madem siz doğrusunuz, vatanı kurtardı Ulu Önder demiyor musunuz? Kahraman. Tamam hepsi kabul ettik. Buyurun gelin hadi o zaman. Demokrat ya. Cumhuriyeti kurdu ya mesela onu iddia ediyor. Buyurun gelin o zaman hadi. Hadi gelin konuşalım. Asla gelemezler. 100 sene geçsin yine gelemezler. Bize hakaret edecekler, küfür edecekler, iftira edecekler. Atatürk'e hakaret ediyor falan filan diye. Bir savcıya söylemiştim, hakime de söylemiştim. Kaç defa söyledim mahkeme salonlarında. Benim hiçbir hakaretim yokken Atatürk'e hakaret ediyor diyen Atatürk'e hakaret ediyordur. Niye? Tespiti hakaret olarak algılıyorsan eyvah. Yani sen diyorsun ki bu bir tespit, bu hakaret diyorsun Atatürk'e. Ulan olan olmuş olan oydu. Sen nasıl bir tespiti hakaret olarak algıladın ki?
Buradaki zımni tahkir, tezif, tahfifi ben anlatamadım savcılara, hakimlere. Umarım bir gün anlar. Sen şunu söyleyemezsin. Fatih Tezcan ana avrat küfür ediyor. Diyemezsin sen bunu. Kim ki ana avrat hakaret ediyor, küfür ediyordur Atatürk'e, şerefsizin önünde gider, daniskasıdır. Kim hakaret ediyorsa sizin gibi olsun. Hayır. Onu geçeceksin sen. O kolpa, o ters manyel kolpası. Ama benim kızdığım şey şu. Savcılarımız neden bunun hakkında işlem yapmıyorlar? Atatürk'ün adı bu kadar ucuz mu? Yanlış yapmıştır, İngilizlerle işbirliği yapmıştır, bambaşka konular bunlar. Apayrı tarihsel meseleler. Sen kalkıp da ölmüş bir şahsiyet için ana avrat kelimesini nasıl anıyorsun? Onun anası da mübarek, avradı da mübarek. Nasıl mukaddes? Herkesin anası avradı, kızı evladı mübarek. Mukaddes. Sen nasıl ekşi sözlüğe öyle yalandan takma isimlerle Twitter'a geliyorsun, ana avrat küfür falan diye yazıyorsun.